Ama adamlarda saçma sapan eğim var abi yani. Böyle olmaz ya. Baş etmem mümkün değil. İyi lan oyunu alıyoruz yani abi biz böyle.
Otçular mı dersin? Şeyciler mi dersin?
Check your gear and weapons.
Mouse'cular.
We'll be deploying shortly.
Ya böyle eğim olmaz ya.
Watch the skies.
Ya ipneye bak yere yatmış. Yok toş ya.
Enemies dropping into the AO.
Angut ya yere yatmış ipne.
Prep time's over. Now you deploy to the war zone.
Bir K gelecek daha gelir mi?
Gelir ya. Neden gelmesin? Bekir ayak uydur, Bekir ayak uydurun yeter. O adamın sözünden çıkmayın kardeşim. Ne diyorsa o.
Estağfurullah canım, estağfurullah.
Bekir o götle ben seni takip ederim kardeşim. <laughs> Gel de gelelim, git de gidelim abi.
Resurgence. Survive to redeploy fallen teammates.
Aynen.
Kill to bring them back faster. Enemies are dropping into the area.
Abi bu savunmada sağa solu bırakmadığın zaman problem yok abi.
Watch the skies. Mark a drop point for your squad and lead them in.
Herif direkt silahla kafa kafaya geldi mi? Yani %20 şans veriyorum heriflere.
Bir de böyle sağda solda çok adam olması lazım. Adam olmayınca gafil avlanıyorsun.
Sniper adam mıdır kardeşim?
Şuraya bak ya. Kötü kaldı bana ya.
Ben direkt aşağı iniyorum ya. Zaten bir bokum yok abi.
Dürbünlü.
Oyuna ne oluyor ya?
Burada parayı toplamak lazım bu haritada.
Ne biçim silah ya?
Sniper'ın yakınlaştırmasına bak ya. Uzaya yakınlaştırıyor anasını satayım. Bu longbow keleş değil mi ya?
Hmm.
Hmm.
Ya Allah'ım yarabbim, keleşi longbow diye sniper yapmışlar ya.
Neyse biraz para topladım geliyorum. Al abi hemen hemen gidin oğlum.
Hemen alalım, hemen alalım. Atın abi, alayım mı?
Polis binasında
Adama bak ya. Aa, balya yere düşmeden kaptı.
Bekir abi.
Buradayım gel.
At at at.
polis binasında çok adam var.
Bu silah neymiş lan böyle? Allah bunu ilk defa görüyorum bu silahı ya.
Ne o?
Şunun tutuşa baksana şu silahın. Holger'miş gerçi de. Bu neymiş? Holger 26.
Gas is closing in.
Silah da iyi ya.
Bak bak. Ağır makinalı da çok az sarsıyor.
Bak bak.
Ve çabuk dolduruyor.
Loadout drop headed your way.
Köprüde adam var bak.
All right, your squad's in the safe zone.
Vuramadım hocam ya, vuramadım.
Aa burada burada.
Resul aldın mı şeyi?
Çatıda abi.
Lan ben hiç farkında değilim.
Bak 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 bak.
Düşürdüm ipini bir tanesi de.
Bak şu silaha bak.
Dikkat edin abi, dikkat edin.
Friendly loadout drops on the way.
O ne lan? Kim vuruyor lan beni?
Aşağıda yukarı çıktı, yukarı çıktı.
Beni de vurdular ya.
İn aşağı, in aşağı.
İniyorum.
Yalnız kalmayın yukarıda.
İndim.
Aşağı mı indiniz?
Gel ben şey yapacağım.
11 metrede adam. 11 metrede.
Sen koy şeyi koy. Koy koy.
Bir kişi,
İndik abi, aşağı indik.
Friendly Guardian is active.
bir kişi gösteriyor.
Enemy soldier incoming. XP boost inbound.
O ne lan?
Location's marked.
Oh.
Köprüde köprüde köprüde. Ulan.
Kapıyı açtı ya.
Bir dakika dur bakayım abi. Çekil çekil çekil.
Çatıda.
Aha şeyi vurdu ya.
Yukarıdan bakıyor.
Zırhını kırdı herifin. Bak gördüğünüz yerine.
Köprüde.
Bekir. Bekir. Sen asansöre bak abi sen.
<laughs>
Evet.
Ne oluyor lan?
Hiç.
Adam yok oldu.
<laughs> Arkadaşı yumuşattım.
Mermi var mı mermi?
Guardian battery depleted. It's offline.
Mermi manyağı yaptım herif zaten. Karşıdan biri bakıyor ha. Adama bir Chinese press yapmışım ki var ya.
Zırh var mı zırh?
Al.
Gel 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 gel. Gel.
Mermi var mı mermi?
Enemies dropping into the AO.
Mermi yok bende de. Hangi mermi?
Ulan adamı düşürdüm ya.
Al şunu. LMG mermisi var istersen.
Olur.
Al 58 tane var.
Bize silah kutusu lazım ya.
Al.
Tamam yeter.
Maske eksik olan var mı?
Dikkat dikkat, çatıda olabilir.
Bende yok.
Al Bekir.
Asansörcü. Asansörcü.
Asansöre bakıyorum abi.
Köprüden birine koydum.
Çatıda adam var, çatıda.
İşaretledim maskeyi, git al Bekir içeride. Deniz tarafındaki oda banyo kısmında.
Gas is moving.
Biri yo, çatıya çıkıyor.
Asansörden biri çıkıyor.
Asansöre bakıyorum ben. Mermi kutusu bulursanız hemen atın abi. Hemen hemen.
İki kişi gösteriyor.
Sniper mermisi, shotgun mermisi lazımsa atayım. Duyuyor musun?
Your squad made it to the safe zone.
Kapıyı açtı, kapıyı açtı, kapıyı açtı.
Düştü biri.
Enemies are dropping into the area.
Çatıdakini düşürdüm.
Watch the skies.
Ulan yine kaçtı herif ya. Heh, mayına düştü.
Ne? Neyse elemanın primatını alayım.
Confirmed, and we located the rest of them.
Siktir ol git pezevenk.
Çatıda var yine.
Fıt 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 fıt.
Abi şey.
Öf.
Asansöre bakarsanız
Buradan ne koyuyorum şu
Be advised, enemies deployed a buy.
bende ağır ağır makine plumat var.
camdan, ne koyuyorum şu camdan ya.
Plumat var. Bak asansöre bakın biriniz. Koydum koydum. Plumat reis de bayılttım orayı.
Marking the rest of that squad on your tac map. Get hunting.
Asansöre bakın asansöre. Asansöre bakın da kimse kale aldı.
Enemy soldier incoming. Fire sale is active. Buy station prices are adjusted.
Mayın var mı mayın?
Var.
Mayın yok.
Şu mayın bir tane şuraya atıver abi. Bak altta altta gizli ip. Vurdum.
At oraya.
Vurdum ibneyi düşüremedim.
Çatıda hala var.
İki kişi gösteriyor.
Asansörü kesiyorum bakın oraya siz.
Duty'ye giderken yolluk yaptım ya.
Patlat patlat. Gel.
Get ready. Resurgence window's about to close. Ah, fire sale's done.
Düşürdüm düşürdüm düşürdüm. Bir daha düşürdüm.
Bir daha var.
Başka kimse yok.
Get to the safe zone.
B strike geliyor.
Kaç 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 kaç.
Enemy buy station deployed.
Ta cesedi buraya geldi ibne.
25 remain. Solid work so far.
Yukarıda.
İbnelerden cephane yolluk molluk gelmedim ya. Ama gelecek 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 gelecek.
O değil de.
Enemies are dropping into the area. Watch the sky.
Gaz geliyor.
Abi tünelin içine atladım ben ya. En güvenli burayı gördüm. İnşallah.
Be advised, Resurgence is no longer active. This is for keeps.
Hey Allah'ım, nasıl öldüm ya.
Ben de geldim.
Dokun. Dokun dokun bir kere bak.
Supply crates are restocked. Advise you load up now.
Abi tünelin içine gelin. Tünelin içine gelin. Toparlayın burayı hemen.
Gelmeye çalışıyorum.
Suda suda.
Gitti ibne. Suda amma berrak gözüküyor ya. İbnenin silahı çok var bak. Rival var. MCV var. Bunda alacaksanız alın.
Polis binasına da şey yaptı. Daraldı. Yani şimdiden çıksak ölmeriz gerçi.
Gas is inbound.
Çıkmamız lazım.
Nereden, buradan mı çıkacağız?
İçeriye buradan buradan. Oraya dolanmayalım.
Birisi helikopterle dolanıyor arada.
Move to the safe zone.
İçeri mi gidiyoruz? Koş abi, koş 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 koş.
Birlikte.
Our Guardian's online.
Burada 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 burada.
Tamam ben kaldırırım. Geldi. Nereye girdin? Pezevenk.
Geldi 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 geldi.
Oo, aşağıda iki kişi var.
O da gitti.
Resul buradan. Bak bak dolanıp gelebilirler. Dolanıp gelebilirler.
Ben bu odaya girdim. Sağlam.
He, asansöre şeyi koydum ibne. Kaçamıyor. Al onu, al onu. He.
Nereye kaçıyorsun?
Koyduk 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 koyduk.
Pompaladım ibneyi.
Yakın yakın.
Gas is moving.
Herkes bir yerde dursun.
Bir an önce yukarı çıkalım abi.
Advise you head to the safe zone. You got a lot of ground to cover.
Çık çık çık. Geliyorum.
Helikoptere bindi.
Arkamda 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 arkamdalar iki kişi.
Aa geldi. Aa bombaya düştü. Bombaya düştü. Biri düştü. Çok az canı var diğerinin. Adamını kaldırmasın.
Göremiyorum hiçbir şey abi. Ha bomba kafama geldi.
Adamlara bak.
Four remain. Finish the job.
2 2 2 2 3'e 1. Adam geldi, adam geldi. Yeni indi, yeni indi.
Birini kaldırdım işte abi sistem birini.
Nerede?
Kuleye falan indi.
Uf koydum kafaya.
Bravo, bravo, bravo.
Ya, siktir ol git iple.
Helal olsun.
İbneler sizi.
Limat Reis'le koydum kafaya, tek kafaya kardeşim ya.
Helal olsun. Helal olsun.
Helal olsun.
Ben neler vurdum onu dedim. Tık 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 tık.
Ya maskeyi çıkar insan öldürdüm ya.
O piç orada birini daha mı kaldırdı? Ne yaptı? Yukarı bir şey fırlattı ya.
Attı da oyun bitti yani. Devreye girmedi daha bence. Yalnız var ya, ben bu maçın kaydını alırım abi ya.
Elinize sağlık beyler. Vallahi iyi maç.
Şey ya, Shiny ile herifleri bir dövdüm Bekir. <laughs> Kafayı kaldıramadılar biliyor musun? <laughs> Resimde çıkanı aldı.
Oo, camda bayağı adam oldu.
Camcı. Ya ne Survivor'ı kardeşim ya. Bu da Nagihan.
Ya baksana herkes parçalamış.
Çok iyi öldü.
Böyle kardeşim ya.
İdris. Ben tamam diyeyim ya.
Aynen.
Ama